Merhaba değerli veliler, kanalıma hoş geldiniz. Instagram ve Facebook üzerinden bir süre önce açmış olduğum Yelda Öğretmenle Fen sayfama gelen isteklerden sonra hem L G S'ye hazırlanan öğrencilere hem de L G S velilerine faydalı olabilmek amacıyla bir YouTube kanalı açtım. Ve kanalımın ilk videosunda L G S velilerine tavsiyeleri ayırmak istedim. İsterseniz hemen başlayalım. Eğer L G S'ye hazırlanan bir çocuğunuz varsa L G S'ye hazırlık sürecinde neler yapılmalı, neler yapılmamalı? Bu videoda bunu konuşacağız. Öncelikle kendi stres ve kaygınızı azaltmanızı, sakin olmanızı ve çocuklarınıza güven vermenizi tavsiye ediyorum. Çünkü anne babanın kaygı düzeyinin yüksek olması ister istemez bir süre sonra öğrenciye de olumsuz bir şekilde yansıyacaktır ve onun da kaygısı artacaktır. Ee, bu da ders çalışma kapasitesini kendisinin dersine vermesini engelleyecektir. Lütfen o yüzden kendi stres ve kaygınızı azaltın, sakin olun ve güven verin diyorum. İkinci olarak çocuğunuzun yanında sınav sistemini eleştirmeyin. Ee, aslında sınav sistemini eleştirmeyin derken hiç eleştirmeyin anlamında bir e, cümle kurmuyorum burada. Çocuğunuzun yanında eleştirmeyin. Çünkü e, sizin sınav sistemini eleştirmeniz sınavın yapılacağı gerçeğini değiştirmez. Sizin olumsuz eleştirilerinizi duyan çocuğunuz da bir süre sonra sınava karşı olumsuz bir tutum geliştirmeye başlar ve bir direnç oluşturur. Oluşturduğu bu direnç de sınava hazırlanma isteğini ve ders çalışma kalitesini düşürebilir çocuğunuzun. O yüzden lütfen eleştirseniz de çocuğunuzun yanında onun duyacağı şekilde sınav sistemini eleştirmeyin. Aynı şey okul ve öğretmen eleştirileri için de geçerlidir. Ee, daha sonra bahsetmek istediğim başka bir konu da şu. Bu sınav senin geleceğin. Eğer bu sınavda başarılı olamazsan iyi bir geleceğin olamaz tarzındaki söylemlerden uzak durun. Ee, sınav başarısını hayat başarısıyla eş tutmayın demek istiyorum. Neden? E, çünkü zaten bu normalde de gerçek dışı bir e, bakış açısıdır. Eminim benim çevremde olduğu gibi sizin de çevrenizde bir sürü insan vardır. E, belki okul hayatı boyunca akademik hayatı çok iyi gitmemiş ama e, ilerleyen dönemlerde hayata karşı maddi manevi yönden kendini kanıtlayabilmiş, belli bir duruş ve e, belli bir kariyer sahibi olabilmiş insanlar siz de tanıyorsunuzdur eminim benim tanıdığım gibi. O yüzden biraz da gerçek dışı bir e, söylem olduğu için lütfen bu tarz söylemlerden uzak durun e, ve çocuğunuzu karamsarlığa sürüklemeyin. Aşırı bir e, ekstra bir stres yüklemesine sebep olmayın bu cümleleri söylediğiniz için. Bir başka konu da çocuğunuza ders çalış baskısı yaparak çalışır gibi yapmasına neden olmayın. Bu da yine sık karşılaştığımız durumlardan bir tanesi. Ee, bazen veliler geliyor, diyor ki hocam işte aslında başlarda ben çok ders çalıştırıyordum. Sonra artık ben demeden kendi başına oturmaya başladı, çalışmaya başladı.
Eee, kendi başına masaya oturup saatlerce ders çalışıyor biliyor artık ama hala denemelerde netler yükselmiyor, puanlar istediğimiz gibi olmuyor. Problem nerede diye soran velilerimiz oluyor. Aslında, eee, problem tam olarak da burada. Eee, olayın başında sizden çok fazla ders baskısı, ders çalış baskısı gören, eee, çocuk, eee, masanın başında oturuyor fakat verimli çalışamıyor. Eee, bu noktada yapmanız gereken şey aslında ders çalış demekten çok ona, eee, bir içsel motivasyon yükleyebilmektir. İçsel motivasyondan ne kastediyorum? Yani ders çalışmasının gerekliliğini ona anlatabilmektir, kavratabilmektir. Eğer o gerçekten neden ders çalışması gerektiğini içselleştirebilirse, kendi kendine kabul ettirebilirse siz demeden de mutlaka oturup görevlerini yerine getirecektir diyorum. Bunun onun sorumluluğu olduğunu, e, ifade etmeye çalışın. E, bunun faydası olacaktır. Herkesin bir sorumluluğu var. Annenin şöyle, babanın şöyle, senin de sorumluluğun bu şekilde. Şu anda yapman gereken, e, olay bu, yapman gereken çalışma bu şeklinde onu ikna etmeniz ders çalış baskısı yapmaktan daha etkili olacaktır diye düşünüyorum. Çocuğunuzun motivasyonunu artıracak ve kaygısını azaltacak etkinlikler planlayın. Bir süre sonra, e, artık bir sene başından beri birikmişlik olacak. E, genelde böyle Mart, Nisan ayları oluyor. Havalar ısınmaya başlıyor. Dışarıda vakit geçirmek istiyor çocuklar arkadaşlarıyla. Ve sene başından beri de bir, dediğim gibi bir birikmişlik, bir yorgunluk. O yüzden bir motivasyon düşüklüğü, e, ders çalışmaya karşı isteksizlik, e, sınav yaklaştığı için kaygının yükselmesi durumları olabiliyor. Böyle durumlarda onun kafasını dağıtacak bazı etkinlikler planlamanızı tavsiye ediyorum. Küçük etkinlikler de olabilir bu. Ailece bir yürüyüşe çıkabilirsiniz, bir piknik yapabilirsiniz. Arkadaşlarıyla bir yarım gün veya bir gün hafta sonu vakit geçirmesine izin verebilirsiniz. Tabii şu anda pandemi döneminde olduğumuz için, e, biraz başkalarıyla ilişki içinde olmasına izin vermeyebilirsiniz haklı olarak. O zaman da planlarınızı ailece yapabilirsiniz. Evde oturup tek başına, e, ailece bir film izlemeniz bile eminim çocuğunuza olumlu yansıyacaktır diye düşünüyorum. Ee, başka bir konumuz da onlara rehberlik edin lütfen. Zaten, e, en başından beri bu böyleydi. Anne baba çocuğun ilk rehberidir, ilk yol gösterenidir. Sonra, e, ilkokul dönemine, anaokul dönemine geldiğinde öğretmenler de girmiş oluyor devreye. Fakat esas rehber anne babadır. Şu pandemi döneminden dolayı okullarda rehberlik kısmında eksik kalabilirler. Eğer normal dönemde olsaydık, e, bütün okullar kendince bazı hazırlıklar yapıyor, rehberlik çalışmaları yapıyor, e, okulları tanıtıyor, okul türlerini, lisedeki okul türlerini. Bazen okullara geziler düzenleniyor.
E, fakat bu dönemde bunlar yapılamayabilir. E, bu yüzden bu iş biraz bu sene anne babaya düşecek gibi. Okul türleri nelerdir? Çocuğunuzun ilgi alanları nelerdir? Acaba ileride nasıl bir meslek seçme eğiliminde ilgi alanlarına göre hangi okul, e, ona bu konuda avantaj sağlar, hangi okul dezavantaj sağlar? E, bunları, e, ölçüp biçip tartıp çocuğunuzla beraber karar alma sürecinde onu da dahil ederek sağlıklı araştırmalar yapabilir ve çocuğunuzla da bunu paylaşabilirsiniz diye düşünüyorum. Ee, bir başka konumuz da gerçek dışı beklentilere girme konusu. Lütfen gerçek dışı beklentilere girmeyin. Ee, çocuğunuz yaklaşık sekiz dokuz yıldır okula gidiyor ve onun ortalama nasıl bir öğrenci olduğunu biliyorsunuz genel olarak bu sekiz yıl boyunca. Eğer sizin çocuğunuz ortalama düzeyde başarı gösteren bir çocuksa sekizinci sınıfta daha çok ders çalışacak olması sınavdan dolayı, e, sizi yanıltmasın. Daha fazla ders çalışacağına göre o zaman çok iyi dereceler bekleyebiliriz gibi bir anlayışta olmayın lütfen. Eğer, e, sekiz yıl boyunca ortalama bir başarı gösterdiyse muhtemelen sınavda da böyle olacaktır. E, bunu kabullenerek başlamanızı tavsiye ederim. Neden? E, çünkü sınava hazırlık dediğimiz şey, L G S dediğimiz şey son bir seneki çalışma değildir aslında. Bütün sekiz yıl boyunca, e, bütün bilginin, birikimin, e, sorgulandığı ilk karşılarına çıkan ilk büyük sınavdır ortaokul öğrencilerinin. E, bu yüzden lütfen, e, siz de gerçek dışı beklentilere girmeyin. Çocuğunuzu da gerçek dışı beklentilere sokmayın. Sonucunda hayal kırıklığı ve özgüven eksikliği gibi problemlerle karşılaşabilirsiniz. Bu yüzden, e, dediğim gibi beklentileriniz çocuğunuzun ilgi ve yetenekleriyle, genel düzeyiyle paralel olsun. Çocuğunuzu başkalarının çocuklarıyla kıyaslamayın. Bu çok klişe bir şey belki ama çok gerçek bir şey ve çok sık yapılan bir şey. O yüzden buraya yazma ihtiyacı duydum. Ee, bu konuda şöyle düşünebilirsiniz, empati yapabilirsiniz. Eğer çocuğunuz sizi başka anne babalarla kıyaslasaydı bu hoşunuza gider miydi? Bunu düşünmenizi tavsiye ediyorum. Kendinize bu soruyu sormanızı tavsiye ediyorum size. Ee, çocuğunuz deseydi işte, e, arkadaşımın anne babası çok daha iyi bir anne baba, çok daha iyi davranıyor, çok daha etkinlikler yapıyor, çok daha, e, gezilere gönderiyor, e, arkadaşımı veya işte çok daha fazla para kazanıyor, özel okula gönderiyor, özel hoca tutuyor, sen niye bana yapamıyorsun gibi şeyler söyleseydi eminim hiçbirinizin hoşuna gitmezdi. Demek ki benim çocuğum anne babasından memnun değil, bizden memnun değil. Anne babasının biz olmamız yerine o bahsettiği kişiler olmasını tercih ederdi diye düşünüp içten içe üzülürdünüz. Aynı şey çocuklarınız için de geçerli oluyor. Ee, çocuğunuz da demek ki annem babam o arkadaşının çocuğunu, e, daha çok seviyor benden ve, e, onun çocuğu olmasını tercih ederdi gibi bir, e, üzüntüye kapılabiliyorlar. Bazen bunu aynı ailenin içindeki diğer çocuklarla, yani kardeşleriyle de yapabiliyorsunuz. Bu çok daha tehlikeli bir şeydir. E, kardeş kıskançlığının Ve kardeşler arasındaki ilişkileri belki de kalıcı olarak bozabilecek bir durumdur. Bu yüzden özellikle kıyaslama yapmayın demek istiyorum. Ailenizin geleceği hakkında çocuğunuzun sınav sonucu üzerinden planlar yapsanız da bunu çocuğunuzun yanında konuşmayın. Bu da yine dikkat çekmek istediğim önemli bir konu. Hani bir laf vardır, anne babanın hayallerinden çocuk sorumlu değildir diye. Tam olarak bunu anlatmak istiyorum aslında burada. Tabii ki e, bazı planlar yapabilirsiniz. Eğer işte oğlum İstanbul'da şu okulu kazanırsa İstanbul'a taşınırız, şuraya yerleşiriz. İşte İstanbul'un artıları şunlar, İstanbul misal yani örnek veriyorum veya X şehri. Bu şehrin imkanları daha iyi, bu şehrin avantajı şu, dezavantajı bu. E, orada daha güzel, daha iyi bir hayatımız mı olacak? Küçük kardeşini nereye göndeririz, ne yaparız gibi. Kendi içinizde planlar yapabilirsiniz. Bunu eşinizle de paylaşabilirsiniz veya diğer aile üyeleri varsa onlarla. Ama sınava girecek öğrenciyle bunu paylaşmak, dediğim gibi onların üzerine ekstra büyük, omuzlarına bir ağırlık bırakacaktır. Ee, ve motivasyonunu, e, ders çalışma isteğini e, kıracaktır. Çünkü kafası başka şeylerle de meşgul olacaktır. Eğer başarılı olamazsam ailem gidemeyecek, oraya gitmeyi herkes çok istiyor, ailedeki herkes ve ailem mutsuz olacak. Bu mutsuzluğun sebebi de ben olacağım gibi bir üzüntüye e, boğulabilirler. O yüzden lütfen e, buna dikkat edelim diyorum. Çocuğunuzun ergenlik döneminde olduğunu unutmayın. Empati yapmayı bırakmayın. Ergenlik dönemi e, zor bir dönemdir sevgili veliler. E, belki siz kendi ergenlik döneminizi unutmuş olabilirsiniz ama unuttuysanız da mutlaka e, birkaç kitap okumanızı tavsiye ediyorum. Hatırlamak adına, onları daha iyi anlayabilmek adına. E, fakat açıkçası benim unutmama hiç fırsat olmadı. Çünkü <laughs> on iki yıldır ergenlerle çalışıyorum. Onları ekip arkadaşlarım olarak görüyorum bir noktada. E, açıkçası zor bir dönem. E, onlara anlayış göstermemiz gereken bir dönem. Bir yandan kendi vücudundaki değişikliklere uyum sağlamaya çalışıyor. Bir yandan e, psikolojik değişikliklere uyum sağlamaya çalışıyor. Bir yandan kendini sosyal ortamlarda kabul ettirip arkadaşları tarafından takdir edilme, beğeni görme gibi istekleri olabiliyor. E, bir yandan da sınav stresi, daha ben kimim sorusunu bulamayan e, çocuk bir yandan da e, acaba ileride ne olmak istiyorum, nasıl bir liseye gitmeliyim, bir yandan da bunu sorgulamaya başlıyor. Dolayısıyla zor bir dönem olduğunu unutmayın, hırçın olabileceklerini unutmayın. E, dikkatli olalım diyorum ergenlik dönemi konusunda. Ee, bir başka mevzuda çocuğunuz sınava hazırlanıyor diye kendi hayatınızı unutmayın. Gereğinden fazla fedakarlık yapmayın ve bunları hatırlatmayın demek istiyorum. Ee, bazen bazı anne babalar görüyorum. Mesela çocuğunun sınav senesi diye işten ayrılan anneler olabiliyor. Veya e, çocuğu denemeye girdi diye sınav salonunun kapısında denemenin cevap anahtarlarıyla çıkınca hemen kontrol edelim diye bekleyen baba olabiliyor. Veya işte bir sene boyunca eve misafir kabul edilmiyor, arkadaşlara gidilmiyor, arkadaşlar eve gelmiyor, işte televizyon açılmıyor. Bu tarz şeyler duyabiliyoruz gerçekten.
Bunlar aslında doğru değil. Doğru bulmuyorum bunları. E, çünkü aslında sınavlar hayatın olağan bir parçasıdır. Hayatımız boyunca L G S gibi yazılı olmasa da bir sürü sınav atlatırız. Sürekli sınandığımız bir şeydir hayat. E, ve o sınav sırasında, e, ne kadar hazırsak, ne kadar, e, hazır bulunuşluğumuz varsa bu sınavla mücadele ederiz. Bazen geçeriz, bazen geçemeyiz. L G S de böyle olacaktır. Tabii ki ekstra bir çalışma gerektirecektir. Onu ayrı tutuyorum. Ama böyle, e, sınavı hayatın normal sürecinin bir parçası gibi değil de olağanüstü bir görü-, bir durum gibi yaşarsanız ve çocuğunuza da böyle yansıtırsanız bunu, e, emin olun çok daha fazla stres, kaygı yaşayacaktır. E, bir de bunları hatırlatma mevzusu var. Özellikle maddi yönlerini hatırlatan aileler olabiliyor. İşte ben, e, sırf sen iyi okullara git, iyi yerlerde ol, bu sınavı kazanabil diye işte seni özel okula gönderiyorum, şu kadar para ödüyorum, özel hoca tutuyorum, bu kadar para ödüyorum gibi. E, gerçekten bu maddi hatırlatmalar, e, maneviler de tabii ki ama özellikle maddi olanlar, e, çocukları daha fazla kırıyor, incitiyor diye düşünüyorum. Şimdiye kadar gözlediğim öğrencilerimden anladığım kadarıyla. O yüzden, e, ne gereğinden fazla fedakarlık yapın ne de bunları hatırlatın diyorum. E, sınavların geçici, aile ilişkilerinin kalıcı olduğunu unutmayın. Beden dili ve ses tonunuzla çocuğunuza verdiğiniz mesajlara dikkat edin. E, bu çok önemli bir şey aslında. Bazen sınav dönemleri geçiyor ama ailelerle çocuklar arasında belki de ömür boyu unutmayacakları bir takım diyaloglar geçmiş oluyor aralarında. Ve o çocukların kalbinde o sınava hazırlık dönemlerini hatırladıklarında hep böyle ince ince bir yara kanıyor gibi oluyor. E, aynı şey tabii çocuk da aileye söyleyebiliyor bazı kırıcı sözleri. E, ortalık gerilince iki taraflı da olabiliyor tabii ki. O yüzden, e, lütfen çok dikkat edelim aile ilişkilerimizi yıpratmamaya. Sınavlar illaki geçecek. Çocuğunuz iyi bir liseye gitmese de iyi bir, e, meslek sahibi yine olabilir. Lisede asıldıktan sonra önünde bir engel olduğunu düşünmüyorum. E, bu yüzden verdiğimiz mesajlara dikkat edelim. Aile ilişkilerimizi yıpratmayalım diyorum. Sevginizin başa-, e, sınav başarısına bağlı olmadığını hissettirin. Çocuğunuzu koşulsuz sevin ve bu sevgiyi onlara hissettirin. İki kez burada hissettirin der, diyerek özellikle vurgulamak istedim. E, tabii ki biliyorum birçok anne baba, hatta neredeyse tüm anne babalar koşulsuz seviyor. E, ama bunu hissettirme noktasında biraz eksik olabiliyoruz Türk toplumu olarak. E, bu yüzden lütfen beden dilinizle, ses tonunuzla, sözlerinizle ve davranışlarınızla bir bütün olarak onlara sevginizi hissettirin. Ee, sınavda başarılı olursam annem babam beni sever, yoksa aramızdaki sevgi bağı zedelenir. Demek ki beni çok sevmez, başarısız olduğum takdirde gibi bir anlayışa kapılmasınlar. Yanlış bir anlayış olur bu çünkü.
Diyorum ve bu e, videoyu burada sonlandırıyorum. E, ilk videom olduğu için şu anda söylemesi belki bana tuhaf gelecek ama e, lütfen e, videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bundan sonraki videolardan haberdar olmak için abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın diyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.